üç yaşındaki santrfor Salzburg'da oynuyor. Sarı lacivertlilere çok yakın. Yine Max Meyer, yirmi beş yaşında Alman, on numara pozisyonunda oynayan, yine farklı bölgelerde forma giyebilen, pas özelliği yüksek bir oyuncu. Geçen sezon Köln'deydi. Daha önce Crystal Palace ve Schalke sıfır dört formaları giydi. Bu iki oyuncu çok yakın Sarı lacivertlilere. Berisha da geçen sezon gerçekten iyi bir performans gösterdi. Toplamda kırk iki maçta yirmi iki gol attı ve on dört asist yaptı. Ee, sevgili e, Fatih, sana dönecekken evet Kenan hazırmış. Hemen Kenan'dan son bilgileri alalım. Kenan merhaba, iyi çalışmalar. Hemen sözü sana bırakalım. Son dakikalarımızda programımızda neler aktaracağım bizlere?
Sevgili Onur Şahin, güzel bir özet oldu aslında gayet. E, iki isim e, İstanbul'a geldi, sağlık kontrollerinden geçtiler ve kısa süre içinde bir aksilik olmazsa imzanın atılarak Fenerbahçe tarafından bu iki futbolcunun resmen açıklanması bekliyoruz. Özellikle Berisha ismi Sarı lacivert taraftarları heyecanlandıran bir isim diyebiliriz. Santrfor konusunda teknik direktör Vitor Pereira'nın da bekleyişi vardı. Bu bölgede şimdilik çözüm gerçekleşti. Başka transferin yapılması beklenmiyor. Çok ciddi bir değişiklik olmazsa Max Meyer Berisha'dan biraz farklı olarak, biraz deneme transferi olarak aslında kadroya katılacak. Oyuncu bir buçuk aydır yaklaşık boştaydı. Eski performansında değil, ancak Vitor Pereira'nın dokunuşu onu da değiştirecek mi? Max Meyer'in çıkış yaptığı dönemdeki performansına yaklaşabilecek mi? Onu da göreceğiz ama bir artı bir yıllık öğrendiğimiz bir sözleşme, çok riskli ve uzun bir sözleşme değil. Max Meyer'in durumu. Nabil Dirar Kasımpaşa'ya gidecek büyük ihtimalle, artık el sıkışıldı. Bir artı bir yıllık bir sözleşme imzalanmasını bekliyoruz. Onun dışında son bir ismi daha vererek sözü size bırakalım. Ee, henüz e, araştırmalara biraz daha devam ediyorum ama Fabricio Bustos ismi e, siz de zaman zaman duymuşsunuzdur. Artık yine bu e, son günlere yaklaşılırken Fabricio Bustos ismi tekrar gündeme geldi. Kanat oyuncusu, e, transferin muhtemelen kapanacağı son kişi olabilir. Tabii ki Bustos olmazsa başka seçenekler de masada olacak ama e, Fenerbahçe'nin e, kulübü Independiente ile pazarlık yaptığına dair bilgiler aldık. E, bonservisini almak üzerine oyuncunun görüşmeler sürüyor. Bu Bustos'ta olursa Fenerbahçe büyük ihtimalle transferi kapatacak gibi gözüküyor ama iki Eylül'e yetişmesi, eğer bilmediğimiz özel bir durumu yoksa e, zor gözüküyor. Arjantin'le e, Türkiye arasında hem fiziksel e, zaman farkı hem de saat farkı nedeniyle, ama e, zaten başkan ifade etmişti, iki Eylül olmazsa sekiz Eylül'e kadar vaktimiz vardı ama transferlerin çoğunda an itibariyle Fenerbahçe tamamlamış gibi gözüküyor.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kenan verdiğin bilgiler için. Evet, arkadaşlarımızdan bu şekilde son sıcak bilgileri alıyoruz. Fatih, Fenerbahçe'nin bu transfer planlaması ile ilgili neler söylersin?
Ya öncelikle Tuna Akdemir'e, Erman Gönülşen ve Kenan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu transfer döneminde kulüp muhabirliği yapmak çok zordur.
E, hakikaten e, sadece onlar değil, e, bugün Özlem Hanım olsun, İbrahim olsun, rejideki arkadaşlar da çok bu süreçte çok yoruldular. Sürekli hareket, sürekli son dakika vesaire hiç kolay değildir. E, ama e, genel olarak takımlarımızın kadrolarında çok ciddi değişiklikler yaptığını söyleyebilirim. E, Beşiktaş'ın çok iyi takviyeleri oldu. Trabzon iyi kadro kurdu. E, Galatasaray'da e, mantalite değişikliğiyle birlikte çok sirkülasyon oldu. Yani yaşlı ve tecrübeli oyuncular yerine e, daha genç, az maliyetli ama daha hırslı bir genç kadroya dönüş var ama rotasyon çok büyük. Fenerbahçe'de her ne kadar Sayın Başkan Ali Koç yüzde yetmiş hazır dese de ondan sonra bile gelen giden isimlere baktığımız zaman çok isim geldi gitti. E, bu oyunculara da baktığımız zaman özellikle e, Berisha'nın katkı sağlayacağını düşünüyoruz o bölgede. Ama e, belki bir sağ kanat, sağ kanat oyuncusu olsaydı e, Dirar da gitmiş. Yani Dirar da Kasımpaşa'ya verildi.
Şimdi Nazım o bölgede ilk seçenek gibi.
E, Nazım o bölgede evet oldu. Orada bir çok ciddi eksiklik var. E, Nazım'ın tek başına o yükü özellikle bazı maçlarda kaldı.
Belki genç Burak da e, değerlendirilebilir.
Ha, Burak Kapaca.
Burak da olabilir ama o, o bölgede benim biraz kanat beklerinin, yani o beklerin e, ya da üç dört üçteki kanat oyunculardaki beklentilerim biraz yüksek.
Zamanla olabilir. Ferdi'yi o bölgede kullanabilir hoca ilerleyen zaman. Hı hı.
E, bu oyunda farkı onların oluşturduğuna inanıyorum. O yüzden orada e, mutlaka e, ilk başta da söyledim. Novak'la solu kapatabilirsiniz. Ama e, sağa bir tane takviye yapılmalıydı diye düşünüyorum. Orada bir eksikliği var. Ama genel olarak e, Pereira'nın oynatmaya çalıştığı oyun, sistem, e, ofansif oyun, Fenerbahçe taraftarının seveceği, biz futbol e, severlerin e, arzulayacağı ve destekleyeceği bir oyun tarzı. E, cesaret de kattı. Biraz da tecrübesi de var. E, Türkiye tecrübesiyle beş yıl aradan sonra donanımını değiştirmiş bir teknik adam. Bu yapıya baktığımız zaman güzel bir hikaye çıkabilir mi bu ligde? Çıkabilir. Ama giden paralar, bu dönüşümler, transferler, bütçeler hem Galatasaray hem Beşiktaş. Beşiktaş'ı belki ayrı tutabiliriz. Ee, daha akıllı bir ekonomik transfer politikası izlendi.
Bu sene geliri bir de daha fazla.
Ee, geliri fazla ama yine açılmadı Sayın Başkan. Ee, futbolcuların çoğuna bonservis ödemedi. Ee, yine bir tek işte mevcutları korumak adına kadroyu. Tabii burada Sergen Hoca'ya da büyük iş düşüyor. Geçen sene on beş oyuncuyla, iyi oyuncuyla e, lig yarışında şampiyon olmuştu. Hep öyle dendi. Bu sene istediği kadro kuruldu Sergen Hoca'ya. Alternatifli, her mevkide alternatif olan bir kadro kuruldu. O yüzden bu sefer hani o taraftarın imzada attığı, verdiği yük dedi ya, o yük bu senede daha fazla hissedeceğini düşünüyorum. Güzel bir lig yarışı yaşanacak. Avrupa'da bizi temsil edecek Beşiktaş'a, Şampiyonlar Ligi'nde yine Avrupa Kupası'nda mücadele edecek Galatasaray ve Fenerbahçe'ye de sonsuz başarılar diliyorum. İnşallah yaptıkları transferler olumlu, sahaya yansıyan transferler olur.